Aran kahvaltı yaptın mı?
Yaptım.
Neydi?
Domatestir, salatalıktır, zeytindir. Öyle yumurta falan o, o şekilde.
Ha. Şimdi e, Türk yemek olarak öyle kahvaltı yapıyorsun.
Evet.
Japonya'da olsa neler yiyorsun?
Japonya'da kahvaltılık deyince genelde e, şey normal pilav oluyor. Onun yanında miso çorbası ve e, hani onunla beraber pilavla yemelik herhangi bir şey oluyor. Bunlardan en tipik olanlarından bir, tane, bir tanesi Japon eriği.
Japonya'da yani UMEBOSHİ ekşi bir şey de biliyorum.
Aynen. UMEBOSHİ dediğimiz ekşi bir şey, ekşi tuzlu bir şey mi? Öyle bir şey yani.
Yani onigiri içinde de görünüyor genelde.
Hı hı. Aynen ya, pirinç topları dediğiniz bu üçgen şeklinde olanlar var. Onların içerisinde oluyor. Ya da genelde pilavın ortasında bento tarzında ortasına koyuyorlar işte. Hı hı.
Yani turşu gibi bir şey oluyor o zaman Türkiye'deki.
Turşu gibi bir şey. Aynen. Anneannem değil de anneannemin annesi zamanlarında onu turşu şeklinde, turşu mu da desem ya, kavanoz içerisinde şey işte bekletiyorlar yani hani şey tuz tuz aynı hazırlık yapıyorlar.
Hı hı. Hazırlık yapıyordu. Yani burada zeytin hazırlığı yaptığı gibi.
Aynen aynen zeytin gibi. Aynen doğru, Türkiye'deki zeytinin karşılığı diyebiliriz aslında da kahvaltılık için.
Hmm.
Böyle bir şey.
Hı.
Şey gibi. Hmm, ekşi ile tatlı arasında bir şey gidip geliyor bu.